Yine sabah oldu. Bari şu kızmadan da hemen yemeğimi, yani şurada evimde yemeğimi yiyeyim. Ay.
Ay, oh be, sabah olmuş.
Şuradan bir sandviç alayım.
Bu hizmetçi nerede hala ya? Bebek ağlıyor, hala gelemedi. Işıklarda kapkaranlık içerisi.
Hemen de üstümü giyineyim.
Ben ona her zaman diyorum erken gel diye ama dinlemiyor.
Hemen üstümü giyinmem lazım. Şu ışıkları da yakayım. Hemen şu bizim hizmetçi. Ay hizmetçi değil. Gamze Hanım kızmadan hemen gideyim. Şurayı da açayım.
Nerede kaldı ya bu? Bir bakayım bari. Nerede kaldın sen?
Ay üzgünüm.
Üzgün olmak hiçbir şeye yaramıyor. Erken geleceksin.
Tamam.
Kalk şimdi bebeğe bak, ağlıyor yukarıda. <laughs>
Geldim güzellik. Dur ben sana bir şey vereyim. Süt ısıtayım da onu sen lıkır lıkır iç, tamam mı? 2 dakika burada bekle. Ben hemen getireceğim sütünü, tamam mı? Ocakta hemen ısıtayım bari sütünü. Lıkır. Hemen şunu da şöyle doldurayım. Hı. Tamam oldu. Ay. Tamam sıcakmış. Bir daha kontrol edelim. Tamam. Hı. Şimdi gidelim. Hı. Geldim geldim. Ah. Hı.
Hizmetçi, benim kahvaltım niye hazır değil?
Hı. Piş, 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 piş. Heh, tamam hadi.
Bak duymuyor ya.
Hemen geliyorum. Bebeğinizi uyutuyordum. Ay ay şu kadından da bir bıktım.
Neredesin? <laughs>
Kahvaltı olarak
Beni evin içinde dolaştırıyorsun ya. Kahvaltımı hazırla.
hemen hazırlıyorum.
Ben.
Ay ne yedirsem ne yer ki bu kadın?
Söylenme söylenme hadi.
Ay tamam efendim. Hı, buyurun. Hı, alın efendim.
Teşekkür ederim. Sen çocuğa bak hadi.
Durun şu yerleri temizleyeyim. Hı.
Yerleri de süpür, çocuk şey olmasın, hasta olmasın.
Şöyle. Tamam, onu da hemen sildikten sonra yapacağım. Ay ay. Çok yoruluyorum.
Ne dolanıyorsun evin içinde ya?
Evi siliyorum.
Biraz yavaş ve güzel yap.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum, ev sana emanet.
Tamam. Hı. Sonra buraları şey yaparım.
Kapıyı da kilitleyeyim de çıkamasın evden.
Ah. Şimdi de evi süpüreyim. Ah, arabası da orada ya Rabbim ya. Ay. Bak. Şeyini de buraya bırakmış. Ya Rabbim. Acaba azıcık ben de mi? Neyse yok yok sonra. Cı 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 çenesi düşer. Hı.
Ah.
Hı. Evet. Ay yatağı da süpürelim. Ay. Ay geldim geldim. Ay. Geldim geldim geldim. Gel seni bir daha uyutayım. Piş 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 piş. Uyudu galiba. Hı. Ay buralarda niçin camsa artık? Camın içine girmiş yani. Vay banyoya bak. Bu nasıl bir banyo ya? Ah kasa. Hı, şimdi şuraları süpürelim.
Bakalım bu hizmetçi ne yapıyor bu evde?
Hı.
Nerede bu kadın?
Gel. Şimdi sana süt verelim. Sen acıkmışsın.
Yukarıda dinleniyordur bu.
Hı.
Ne yapıyorsun burada?
Bebeğinize şey verecektim. Süt. Şimdi ısıtacağım.
Biraz hızlı ol.
Tamam. Ay.
Ben alışverişe çıkıyorum.
Tamam. Tamam. Hı. Sütünü hemen şıp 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 şıp.
İnşallah odaları dağıtmazsın.
Aa, dağıtmam tabii ki.
Bebeğe de düzgün bak.
Aa,
Hadi görüşürüz.
gel bakalım sen sütünü iç. Hı. Hı. Tamam hadi gel şimdi senin gazını çıkartalım. Sonra da uyuturum. Ah uyudu.
Oh, alışverişten de çok güzel giysiler al.
Asansör bozuldu galiba. Bir türlü çıkamıyorum. Hı. Gel seni yatıralım. Hı. Hadi piş. Uyudu. Allah. Oh. Vallahi benim bu kadınla işim çok zor. Nerede acaba? Anam kapıyı da kilitlemiş ya. Hı, orada. Bari şimdi çiçeği sulayayım.
Ne o? Yoksa ilk günden kaçmaya mı başladın?
Yok efendim. Şuradan hemen.
Ne yapıyorsun sen?
Çiçeğinizi sulayacaktım.
Ben sula dedim mi sana?
Edip bu zaten her gün suluyorum.
Daha ilk günün ne her gün sulaması ya?
İlk günüm mü? Bu kadın çıldırdı galiba. Hı.
Ben biraz jacuzzi keyfi yapacağım. Bana hemen mayolarımı getir.
Tamam. Hemen getiriyorum. Mayoları neredeydi acaba?
Hı. Hemen getiriyorum, hemen. Hı. Şuradan alalım. Buyurun.
Teşekkürler.
Bir şey de değil. Kekelemeye de başladım artık. Bir gün ben bir zengin olayım da ona bak ben ne yaparım. Hı. Ay, gene yukarı çıktım.
Kim bilir şimdi zengin olmanın hayalini falan kuruyordur. Ama imkansız.
Ay, çok çiçek var evin içinde.
Jacuzziye de bir gideyim de kıskansın birazcık. Onu davet edeceğimi falan düşünüyordur. Ama ben öyle bir şey asla yapmam.
Ay, içimden bir ses.
Jacuzziyi ayarladın mı?
Hemen ayarlıyorum.
Sana söylemem mi gerekiyor he?
Çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Tamam, ayarladım.
Teşekkür ederim. Oh, çok da güzelmiş.
Ya şu tepenin üstünde ne işi var bu çiçeğin? Yukarıda çiçek var mı ki? Neyse gideyim de bir onları da sulayayım.
HİZMETÇİ.
Ay
Nerede bu ya? HİZMETÇİ.
hemen geliyorum.
Sana diyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Sen ya.
Evet, ne istemiştiniz?
Bana içecek getirir misin?
Tabii ki de. Uy uy.
İçecek.
Acaba ne getirsem? Şu buzdolabında.
Kola istiyorum ben.
Ah, tamam. Hemen gideyim, kolasını vereyim. Buyurun.
Çekilebilirsin, hadi odana git.
Evime mi? Odam yok ki benim burada.
Çocukla ilgilen demek istedim.
Oh oh. Ben şuraya gideyim. Çocuğa. Masal okuyayım bari.
Oh, bu kadar jacuzzi keyfi yeter ya. Ne de olsa daha çok jacuzzi keyifleri yapacağım. Ama çıkayım bari.
Ben sana şöyle bir kitap okuyayım.
Evet, bir varmış bir yokmuş.
Dur.
Ah, uyudu. Bari kalkayım. Gamze Hanım, neredesiniz?
Ne var, giyiniyorum, ne oldu yine?
Evime gidebilir miyim? Artık akşam oldu.
Gidebilirsin, hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ah, artık evime gideyim.
Yani evine gitmesini bile izin veriyorum. Bunu bile hala mıgırdıyor yani, anlamış değilim.
Anam. Gamze Hanım, kapı kapalı.
Açtım.
Anam. Ay ben gidemiyorum, kaldım galiba. Ha, bagaj açık. Çıktım Gamze Hanım, çık. Anam ay. <laughs> Ya Rabbim ya. Ay. <laughs> Şeyi çıkarttı. Aa, Gamze Hanım, ben çıkamıyorum. Kapıyı kilitli bırakmışsınız.
Of. Sen de başıma dert mi oldun ya? Saçımı yapıyorum, bekle biraz.
Huy huy. Acaba ne olacak benim bu? Ay geliyor mu? Ay geliyor vallahi orada. Garaj bari açık olsaydı. Neyse şurada bekleyeyim.
Ne var?
Kapınız kilitli.
Hadi çık çık.
Fih.
Erken gel ha.
Tamam. Ay şu kız kadından bıktım. Bıktım bıktım. Uy. Şunu yap, bunu yap, onu yap, bunu yap. Artık uyuyayım.
Yapısı da iğrençti ya. Daha ilk gün olduğundan bir şey demek istemedim ama.
Bari bahçeme çıkayım.
Gerçekten
Oy canım bahçe. Ah, çok yoruluyorum. Azıcık bahçemde vakit geçireyim. Ah, benim çimenlerim uzamış. Hı? Ay çok yorul.
hizmetçi evi nasıl bir yer acaba? Bir evine gideyim bari.
Aa, burada çamaşır.
Hep meraktan. Yoksa hiç gidesim yok.
Şurada çamaşırlarım çıkacak. Artık evime gideyim.
Ay. Kapımı da kilitleyeyim. Aa, kapı. Kim o?
Benim, aç kapıyı.
Açtım. Çıkır çıkır.
Evini ziyaret etmek istedim de.
Acaba ne desem?
Bir şey ikram etmeyecek misin? Evin burası mı?
Ah hemen. Evet burası yani küçücük. Şurada bir daha. Tam burada.
Benim evimin bir salonu kadar ya. Evin ne kadar küçükmüş.
Buyurun.
Gel buradaydık ama buradaydık gel.
Nasıldı? Nasıl hamburgeriniz?
Çok güzel, teşekkür ederim ama evin biraz ufak geldi bana.
Ah, ne ara soymuşlar burayı?
İnsan dikkatsiz olmayınca soyuluyor işte.
Burada paralar vardı.
Neyse. Hadi artık gel, çocuk ağlar.
Tamam, geliyorum. Ah, bir dakika üstümü değiştirmedim. Pijamalarlayım.
Bu kilitli sanırım. Kapıyı açar mısın? Geçemiyorum da.
Gelin ben sizi alayım.
Sırtını al bir zahmet.
Tamam, alırım. Bir dakika.
Düşürme de başka ne yaparsan yap.
Tamam. Ay, şuradan hemen üstümü değiştirmeliyim.
Hadi bekliyorum, hemen gel.
Geldim.
Hoş geldin. Hadi yemek hazırla bana. Ben de giyineyim.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Acaba ne yer ki? Kahvaltı olarak ona ne varsa mı ki? Heh.
Ay şu an canım çok aşırı muz çıkıyor.
Şunu bari götüreyim. Buyurun. Yemeğiniz.
Geliyorum bana.
Tamam. Ben sizin odanızdayım. Ben size özel bir yemek alanı kurayım.
Tamam.
Salonda otururken. Ben böyle duracağım. Ne isterse alsın yani.
Şöyle dururum. Oldu işte. Gamze Hanım, kahvaltınız hazır.
Işıkları yakar insan ya. Bu kadar da sorumsuzluk olmaz ki.
Buyurun. Ben burada böyle başınızda bekleyeceğim. Buradan istediğinizi yiyebilirsiniz. Televizyonu da açarsınız.
Survivor izleyeyim bari. Buradan pizza alayım yeter canım. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Allah'tan düzgün bir yemek yiyebildik.
Ben gideyim de bebeğe bir... Oy. Çok yorgunum.
Ne yapıyorsun burada?
Bebeğinize yemek getireceğim.
İyi tamam.
Hadi iç bakalım.
Şömineyi insan kapatır mı? Ben de biraz kitap okuyayım şurada.
Şimdi. <clears throat> Ay bir de şu bebek var ya Rabbim. Nerede bu kadın? Bakayım. Onun uyumasını bekleyeyim.
Ne kadar ilginç bir bilgi. Ne oldu?
Aradan yıllar yıllar geçmişti. Artık Gamze bir evsiz olmuştu. Ecrin ise bir zengin olmuştu. Gamze ağır ağır yürüyordu. Yüzü de pek gülüyordu. Çok güzeldi. Ecrin'in de zengin arkadaşları var gelmişti. Ona para uzatıyorlardı.
Artık Gamze'nin evi eskimişti. Ecrin'in ise büyümüştü. Gamze çok zor yürüyordu. Çok zor haldeydi. <clears throat> Ve sonrasında Ecrin ve Gamze'nin hikayesi kötü sonla bitiyordu.
Dur dur.
Ah,
Of, bugün illa bir ev bulmam, iş bulmam lazım ya. İşsiz kaldım, para kazanamıyorum.
Pinkiciğim. Efendim anne. Nasılsın? İyiyim. Bugün anne çok heyecanlıyım biliyor musun? Kardeşim doğdu, yaşasın. Evet kızım. Sen de ben aynı yerde yatıyoruz değil mi? Evet anneciğim, sen aynı dışarıda orada da yatıyorsun. Biraz dışarı çıkalım mı? Olur anneciğim.
Bu ev mükemmel.
Tamam kızım. Gel.
Ben.
Gel hadi. Dur şurada arabamızı alalım. Bugün çok güzel olur. Değil mi kızım? Evet anneciğim. Bindin mi? Bindim. Oy. <laughs> Anneciğim, efendim Pinky. Nereye gideceğiz bilmem. Bir markete uğrarız. Olur anneciğim. Kardeşin de bakıcı lazım. Dur bari. Kızım hadi gel bakıcı bulalım. Kardeşine bir bakıcı lazım sonuçta değil mi? Evet anneciğim. Anneciğim biraz yavaş geç. Çok zor. Çok hızlı gidiyorsun. Bir bakıcı bulmam lazım. Kızım bir bakıcı bulmalıyız. Evet anneciğim. Yoksa kardeşim. Kardeşime bakıcı bulamayız. Evet kızım çok haklısın. Aa, kapım çalıyor. Merhaba.
Merhaba.
Ya bir şey diyeceğim. Benim bir tane evde bir bebek var da.
Kızım yeter.
Gelin içeri, içeri gelin içeri.
Tabii.
Bizim bir tane bebek vardı. Ona bakıcı olur musunuz lütfen?
Tamam. Peki olur mu? Bu arada eviniz mükemmelmiş.
Teşekkür ederim. Ben bir YouTuber'ım.
İnanmıyorum. Bilgisayar.
Hop şuradan hemen Roblox açayım.
Çok güzel.
Hatta Roblox bile yüklü. Yani biz kızımla Roblox'u çok severiz.
<laughs> Mükemmel.
Aynen mükemmeldi. Siz fakir misiniz?
Yok, ben işte battım ya.
Nasıl yani?
Ben zengindim ama artık fakirim.
Şöyle bir
Aslında siz bana tanıdık geliyorsunuz.
Siz de biraz tanıdık geldiniz. Size şöyle para verebilirim. Benim bu miniye, yani mini değil de mimiye bakarsanız.
Tamam, olur.
Toplam maaşınız 200 TL.
Peki. Çok az değil mi?
O zaman 1000.
Tamam, olur, anlaştık.
Çok zenginim de. <laughs> Tamam, biz şimdi kızımla markete gideceğiz. Siz de o zaman yapın, tamam mı?
Tamam.
Kızım hangi arabamızı çağıralım? Anne şu uzun var ya. Tamam, benim kızım ne isterse ben onu çağırırım. Oo, baksana ne kadar güzel değil mi? Evet anneciğim. Mın, mın. Evet kızım geldik. Evet anneciğim. Bakalım şu kadın ne yaptı acaba? Ay. Anten mi bozuldu öyle duruyor? Neyse. Hey. Nerede bu?
Aa,
Ya Rabbim ya.
ah, merhaba.
Merhaba, neredesin acaba?
Ben aşağıda oturuyordum.
Ben niye görmedim?
Koltukta oturuyordum da.
Tamam. Evet sana al şöyle vereyim. Aa, sen benim eski şey değil misin?
Ne?
Eski ay adını unuttum. Ha, eski hanım şey değil misin Gamze Hanım? Ben Ecrin. Siz beni tanımadınız mı?
Yok yani ben sizin bu kadar zengin olacağınızı bilmediğim için tanıyamadım ben sizi.
Tabii yani biraz zenginleştim, böyle bir koca buldum. Çok güzel. O şu an işte yani çok zengin. Bu ev de benim yani.